La yorum Zeus'un şimşeği gibi çakıyor mübarek ya. Haşır haşır. Selam selam aleyküm, hele bir yaklaşın. Hem bu videoda ne Adanalı var, ne Urfalı var, ne de Diyarbakırlı var. Kökü kömeci Antepli, haberiniz olsun. Evde nasıl kadayıf yapılır? Ölçüleri nedir? Nasıl güzel olur? Nasıl güzel pişirilir? Ne lazım? Onlara bakacağız. Nasıl oluyor? Nasıl yapmışız? Nasıl etmişiz? Ona bakacağız. Usta önce tatlının kavumunu yapacağız. Benim yaptığım ölçü 1,5 su bardağı şeker koydum. Bir su bardağından da bir parmak fazla su koydum. Tam kendi oldu böyle. Tam kıvamında oldu. Elime koluma sağlık. Hani bizde kalmadı da yok ben daha sonra da yerim derseniz içine bir dilim limon atacaksınız usta. Kaynatırken kavumunu, haberiniz olsun. Unutmayın bunu. Çünkü usta limon şekerlenmesini önler kadayıfın. Ondan sonra usta güzel bir tepsi seçeceksiniz. Ben internetten iki tanesini 250 kağıda sipariş verdim. Künefeciden de usta eğer evde tereyağı ya da sarı yağ yoksa hem künefeciden de yağınızı alacağız. 50 kağıda yağını aldım. Bir kadayıfa yetti usta. Fırçadan da iyi tane her yerine yedireceksin. Ondan sonra böyle çok az ocağa koyacaksın, geri çekeceksin usta. O yağ böyle şey olacak. Böyle homojen olacak. Öyle mi değiller hem? Sonra usta kadayıfı tel tel olacak şekilde ayrı ayrı böyle tepsinin üzerine serpeştiricin usta kendini böyle. Böyle küme küme top top olmayacak. Tel tel böyle ayırıcın malı iyice. Güzel her yerine böyle homojen bir şekilde yayıcın. Öyle kolaya kaçmayacaksın. Atim köme köme de geçsin değil usta. Sen yiyeceksin bunu. Özen göstereceksin acı. Sevgini katacaksın derler ya. Sevgini katacaksın içine. Kadayıf kırmızı çizgimiz usta. Öyle aceleye gelmez bu iş. Neyse usta birinci katı döşedin. Bizim spaların biri dedi cevizli, öteki dedi fıstıklı olsun. Ben de ikisini karıştırdım. Siz ister fıstıklı ister cevizli. Evinizde ne varsa, aklınızda ne varsa, canınız ne çekiyse. Üstüne fıstığını ekeledin. Ama önce elinle şöyle güzelce bir bastıracaksın. Hatta gerekirse öteki tepsiyi koyacaksın üstüne, güzelce bastıracaksın. O alttaki kadayıf yağla böyle bütünleşici, böyle incelecek böyle. Fıstığını attıktan sonra ikinci kata geçeceksin usta. Ama böyle kaçak kat çıkmayacaksın. Yine böyle kömeç kömeç olmayacak. Bunu böyle serpeştiricim böyle üzerine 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 üzerine, yeri gelirse tane tane böyle erinmeden üşenmeden üst katı da yapacaksın usta. Ayaklı ev kimi böyle. Sonra onun üzerine tepsiyle bastıracaksın usta. İncelticin böyle, ezebildiğin kadar ezicin. Çok kadayıf kullanmayın hem. Çok kadayıf kullanırsanız mal şişer, şireyi de yedikten sonra şıllığa döner. Öyle derlerdi bizimkiler. Şıllık tatlısı olmuş bu derlerdi.
Biz şırlık tatlısı yapmıyoruz usta. Bizim yaptığımız tatlı kadayıf yapık biz. Sanat yapık, zanaat yapık biz. O yüzden acı dikkat edin. Hem bir de külçe gideceksin. Aha bu aparattan alacaksın. Bu tüp başlığından alacaksın. İşin sırrı budur usta. Ben onu söyleyeyim size. Yok altı pişti mi, pişmedi mi, üstü yandı mı, fırın oldu mu, cart oldu mu, cırt oldu mu yok usta. Bunu koyacaksın, güzelce hafif hafif çevirdin mi kadayıf kendi oluyor. Hiçbir şey etmene gerek yok. Usta ara ara böyle bıçağla böyle kenardan bakacaksın, kontrol edeceksin. Baktın hafif bir kızardı böyle oldu tamam dedin. Hemen tersini çevireceksin usta. Öteki tepsiyi de koyacaksın. Ya bu biraz el işi ister ama yapacaksın usta artık. Yani bunun kaçarı göçeri yok. Bu işe girmişsin, elini de vurmuşsun. Ondan sonra bu güzel görüntüyle önce bir selfie çekeceksin. Tamam mı? Oturup bir de kahve içeceksin karşısında. Hemen kalan yağı da öteki tepsiye sürdün mü usta. Ondan sonra tersini çevireceksin. Yapıştır gitsin baba. Bir 2-3-5 dakikada onu pişirdin mi? Aha daha ne edeceksin hem? Daha ne yapacaksın? Oldu bitti gitti işte.
Mangalını yakarak, al benden atarak, saçaklıdan bakarak, çık canı
Maşallah subhanallah. O nasıl ses de öyle ya. Sonra alıcını usta güzelce dilimleyeceksin. Ondan sonra kalan fıstık ceviz artık her neyse onu da üzerine ekleyeceksin. Hadi afiyet olsun usta.
Şehre küstü bir yanın, şu yalancı dünyanın gözündesin Antepli. Şu yalancı dünyanın gözündesin Antepli. Şu yalancı dünyanın gözündesin Antepli. Eğlence dünyasının gözündesin Antepli.